Üstü kapalı otoparka izin geldi. Konutlarda şikayet konusu olan açık otoparkın üstünün kapalı olması belli şartlarda artık serbest. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Planlı Alanlar İmar Yönetmeliğinde yaptığı yeni düzenleme ile belli şartlara uymak kaydıyla açık otoparklarda üstünün kapatılmasına izin verdi. Düzenlemede eşitlik, kurallara uyma, güvenlik ve estetik kuralları esas alınıyor. 634 sayılı kanun uyarınca diğer kat maliklerinden muvafakat almak, her bir müstakil konutta benzer uygulamayı yapmak, görsel ve yapısal olarak bütünlüğü bozmamak, can güvenliği tedbirlerine uymak, taşıyıcı sisteme zarar vermemek, yangın önlemlerini almak, parsel sınırlarını ihlal etmemek, bağımsız bölüm için ayrılan otopark sayısını aşmamak kaydıyla en az iki yanı açık, iç yüksekliği 3 metreyi aşmayan, yangına dayanıklı ve takılıp sökülebilir nitelikteki garaj örtüsü yapılması artık ruhsata tabi olmayacak.